Arkadaşlar hoş geldiniz. Tekrar sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim kış aylarına yakışan sebze e, sebze çorbası tarifim var. Şöyle et suyunda yapacağım. Ve şimdi şöyle malzemelerim burada. Hepsini bol suda yıkadım. Ve şimdi şöyle doğruyorum kabın içine. Şöyle uç kısımlarını alıyorum. Bakın şu şekil hepsini doğruyorum. Şöyle şurada bir tane de pırasam var. Şöyle biraz iri iri doğruyorum. Şöyle pırasayı ve ıspanağı doğradım. Şöyle kenara aldım. Şurada bir tane charleston biberim var. Şöyle dörde bölüyorum. İri iri doğruyorum. Şöyle bir tane de küçük boy soğanı şöyle doğruyorum. Bir tane de havucu soymuştum, yıkamıştım ve şu şekilde doğruyorum. Bir tane de patates. Aynı şekilde patatesi de doğruyorum. Şöyle şurada iki üç top şöyle brokoli var ve bunları da hemen şöyle şu şekil biraz iri iri doğruyorum. Şöyle doğramış olduğum malzemeleri kenara alıyorum ve bir tane tencereyi aldım. Şöyle yarım çay bardağında biraz fazla zeytinyağını tencerenin içine boşaltıyorum ve ocağın üzerine götürüyorum. Bütün yeşillikleri doğradım. Şöyle burada bir çay bardağı mercimek, kırmızı mercimek var. Şimdi hemen şöyle üzerine suyu boşaltıyorum ve götürüyorum. İyice yıkıyorum. Bakın mercimeği de bol suda yıkadım ve onu da kenara alıyorum. Şöyle doğramış olduğum soğan ve patatesleri hepsini şöyle tencerenin içine boşalttım ve birazcık kavuruyorum. Bakın şöyle biraz kavurduktan sonra şimdi ıspanak ve pırasayı da üzerine ekliyorum. Tekrar hepsini beraber kavuruyorum. Şimdi üzerine yıkamış olduğum mercimeği de ekliyorum.
Tekrar kavuruyorum. Şöyle mercimekte biraz kavurduktan sonra şöyle suyunu ilave ediyorum. Şöyle beş su bardağından fazla su ekledim ve şimdi kapağını kapatıyorum, kaynamaya bırakıyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle sebzeleri yarım saatten fazla kaynattım. Şimdi götürüyorum ve iyice blenderda eziyorum. Bakın arkadaşlar, iyice blenderla ezdim ve tekrar ocağın üzerine götürüyorum. Bakın çorbayı ocağın üzerine koydum. Bakın şöyle et suyunu ekliyorum. Şöyle iki su bardağında bir tık fazla et suyunu ekledim ve birkaç taşım daha tekrar kaynatıyorum. Bakın kıvamı tam güzel olmuş. Bakın arkadaşlar, on beş dakika kadar tekrar kaynattım ve böyle bir tatlı kaşığı tuzu da ekliyorum. Bir taşım kaynatıyorum ve üzeri için sosunu hazırlıyorum. Şöyle kenara alıyorum çorbayı. Bakın şöyle bir tane tavanın içine bir yemek kaşığı tereyağını koyuyorum. Bakın arkadaşlar, tereyağı eridikten sonra şöyle bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, çay kaşığın ucuyla da karabiberi ekliyorum ve şöyle ocağı kapatıyorum. Çorbanın üzerine döküyorum. Şöyle tereyağlı sosunu çorbanın üzerine boşaltıyorum. Bakın çorbayı sunum kabına al, aldım. Bakın kıvamı, görünüşü o kadar bir güzel olmuş ki anlatamıyorum. Tekrar birazcık sos ayırmıştım. Üzerine tereyağlı sosunu tekrar şu şekil birazcık damlatıyorum. Bak kış aylarına yakışan çorba, grip için çok iyi geliyor ve çok da faydalı. Denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Sonuna kadar izlerseniz, paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.